Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şoka geldim ve şokta sizlere on bir Mayıs Çarşamba günü gelecek olan aktüel ürünlerini göstermek istedim. Bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Hadi bakalım neler varmış hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün Baby Turco'nun doğal doğadan bebek bezleri var. Anadolu'nun e, kalbinden şöyle altı numara e, altmış dört adet var içinde. Şöyle göstereyim sizlere fiyatını, yüz lira. Bu diğer ürün ise şöyle e, Familia'nın Jumbo Plus olanı var. Onun da üç paket var içinde. Bunun da fiyatı on dört T L. Kağıt havlu üç katlı. Burada ise şöyle kuple atıştırmalıklar var. Bu çilekli olanı şöyle ne kadar kaç gramajı da bakalım sizlere. doksan iki gramlık. Ee, burada ise şöyle Antep fıstıklı olanı. Bir de bakalım başka neler varmış. Kakaolu. Bir de Hindistan cevizli olanı. Bunların da fiyatları on beş lira. Böyle göstereyim sizlere. Burada ise şöyle glutensiz kakaolu gevrekler var. Ee, bunların da göstereyim sizlere. üç yüz yetmiş gramlık. Fiyatı ise e, yirmi lira. Burada ise şöyle Nesquik var. Bu da e, üç yüz on gramlık bir Nesquik. E, bunun da fiyatı şöyle bir göstereyim sizlere on beş T L. Burada ise şöyle e, Etiform zeytinli olarak geçiyor. Şöyle çubuklar. Bunların da fiyatları üç lira yirmi beş kuruş. Burada ise form e, bisküviler var. Domatesli, zeytin kekikli kırk grammış. Bunun fiyatı ise iki lira yirmi beş kuruş. Burada ise şöyle e, çörek otlu mahlepli e, bisküviler. Bunun da fiyatı e, iki lira yirmi beş kuruş. Burada ise Etiform'un bitter çikolatalı gofretleri var. Şöyle kaplı. Bunun da fiyatı dört lira yirmi beş kuruş. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise alüminyum folyo Sera markasının sekiz metresi var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise yirmi lira. Şöyle. Ee, burada ise şöyle dev ekonomi paket Orkid markası e, ultra dev e, olanı kırk adet var içinde. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı ise elli liradan kırk altı liraya, pardon kırk beş lira altmış beş kuruşa inmiş. Burada ise şöyle göstereyim sizlere cip zemin ve beyaz sabun ahşap temizleyiciler var. Fayans ve ahşap temizleyici.
E, her biri bir litrelik. Bunların fiyatları ise e, otuz bir lira doksan kuruş, yani otuz iki lira bir fiyatı var. Arkadaşlar burada ise şöyle göstereyim size Banat e, diş fırçaları var ikili olarak. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları on iki lira doksan kuruş. Burada ise çocuklar için Oral-B diş fırçaları ve macunu var. Fırsat paketi olarak geçiyor. Bunun da fiyatı kırk lira. Bir diğer ürün ise arkadaşlar Lupo'nun şöyle sandviç kekleri var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları on bir lira elli kuruş. Ee, burada ise şöyle et yemek tuzsuz var. Böyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı yedi lira. Burada ise şöyle çikolatalı sik olarak e, geçiyor. E, bunun da fiyatı beş buçuk T L. Burada ise Nut Master yer fıstığı var. Ezmesi şekersiz. üç yüz kırk gram. Bunun da fiyatı on altı lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, bir de burada ise şöyle Mintax'ın bulaşık deterjanı var. dört kilo. Ee, bunun fiyatı ise yirmi dokuz lira on beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, şimdi de Miktas'ın yoğun çamaşır suyu var. dört kilo. Ee, bunun da fiyatı yirmi iki lira yetmiş beş kuruş bir fiyatı var. Bahar esintisi olarak geçiyor. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle Mintax'ın sirkelim var. Ee, genel temizleyici, bu da bir litrelik. Bunun da fiyatı on yedi lira elli kuruştan on iki lira yirmi beş kuruşa inmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle çok amaçlı temizleyici sprey var. bir litrelik. Bu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı on iki lira. Şöyle göstereyim size. on iki, on bir lira doksan kuruş. Mintax'ın şöyle Arap sabunu var. Ee, bu da bir litrelik. Bunun da şu anda indirimde. Fiyatı on, on dokuz lira doksan kuruştan on sekiz lira yirmi kuruşa inmiş. Şöyle göstereyim sizlere. Burada ise şöyle Mintax'ın e, yüzey temizleyicisi var. Bu da iki buçuk litrelik. Bunun da fiyatı on altı lira e, elli kuruştan on beş lira on kuruşa inmiş. Bir diğer ürün ise şöyle Mintax'ın e, yumuşatıcısı var. Bahar ferahlığı. Bunun da fiyatı yirmi iki lira doksan beş kuruştan yirmi bir liraya düşmüş. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle Jumbo markasının üçlü e, borosikat cam yağlıklar var. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Bunların fiyatı yirmi dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle açıp da bir göstermek de istiyorum. Sizlere de fikir olmuş olur. Şöyle üçlü yağlıklar cam oluyor.
Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle dekorlu meşrubat bardakları var üçlü olarak. Her biri iki yüz doksan cc çapında. Fiyatları ise otuz T L. Şöyle açıp bir de göstereyim sizlere de. Şöyle desenli gayet güzel e, bardaklar, meşrubat bardakları. Ben çok beğendim. Evet, burada ise şöyle arkadaşlar sizlere yuvarlak saklama kapları var. Böyle harfli oluyor. Ee, şöyle göstereyim, bu C harfi. Şöyle kapağını da açalım sizlere. İç kısmını da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle gayet güzel. Şeker için, e, tuz, çaylar için gayet güzel böyle harfli. E, bunun şöyle fiyatlarına da bakalım ne kadarmış her biri. Bunun fiyatı şöyle bir göstereyim sizlere yirmi beş lira. E, yüz seksene yüz altmış cc çapında. Burada ise şöyle daha büyüğü var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da e, ne kadarmış? Bir diğer ürün ise şöyle yüz seksene yüz doksan cc çapında. Bu en büyük olanı. E, bu da fiyatı yirmi yedi lira. Burada ise şöyle orta boyu var. Bu da yüz seksene yüz otuz cc çapında. Şurada S harfi. Bunun fiyatı ise yirmi iki lira. Burada ise şöyle metal kaşıklıklar var. Ee, siyah renkte böyle ayaklı, gayet güzel. Bunların da fiyatları kırk T L. Evet, burada ise şöyle nevresim takımı var. Ee, set olarak çift kişilik. Ee, bunun fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere yüz yetmiş dokuz T L. Burada ise şöyle gecelik var. Ee, bunun da fiyatı bakalım ne kadarmış. Dantel detaylı geceliği var. Şöyle bir tane açık var, onu göstermek istiyorum sizlere de. Şöyle şu uç kısımları detaylı, boğaz kısmı. Ee, bunun fiyatı ise seksen lira. Evet, bir diğer ürün ise şöyle kadın vatkalı e, sivitler var. Bunu da bir göstereyim. Şöyle beyaz rengi gelmiş sadece. Ee, bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere elli lira. Polaris'in şöyle e, konfor kadın ayakkabısı gelmiş. Şöyle bir göstereyim. Kaç? Bu otuz yedi numara var. E, fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere yüz yirmi lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle üç bölmeli seramik tabaklar var. Fiyatlarını da söyleyeyim sizlere. Fiyatları kırk dokuz lira doksan beş kuruş bir fiyatı var. Şöyle sizlere açıp bir de göstermek istiyorum. Bakalım nasıl bir modelmiş. Sizlere de fikir olmuş olur tabii ki. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size üç bölmeli. Ee, Saklama kap, e, pardon seramik tabak oluyor. Böyle. Kulpu da tabii ki böyle tahta. Dediğim gibi fiyatı ise elli lira. Evet, burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bu da seramik e, kelebek kahvaltılık seti var. Bunun da fiyatı şöyle göstereyim sizlere. yüz lira bir fiyatı var. Bunu da sizler için açıp göstermek istiyorum. Bakalım nasıl bir modelmiş. Evet arkadaşlar, şöyle açıp göstermek istedim. Tabii ki sizler için de fikir olmuş olur. Şöyle kelebek desenli e, seramik kahvaltı seti. Şöyle gayet güzel. Ağır bir de bambulu. Ben çok beğendim. Bir diğer ürün ise şöyle kulplu e, sunum tepsisi var. Bunun fiyatı ise kırk beş T L. Onu da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Sizlere de fikir olmuş olur tabii ki. Şöyle açıp göstermek istedim. Tabii ki sizlere gayet güzel kulpları da var. Ee, dediğim gibi fiyatı ise kırk beş T L seramik e, servis tabağı, sunum tepsisi pardon. Evet arkadaşlar, bunda, burada ise Jambu markasının e, dörtlü baharat, baharat seti var. Bunun da fiyatı otuz T L. Şöyle onu da size açıp göstermek istiyorum. Nasıl bir model, sizlere de fikir olmuş olur. Şöyle küçük Jambu e, baharatlıklar. dört adet var içinde. Fiyatları ise otuz T L. Evet arkadaşlar, diğer ürün ise Paşabahçe'nin Linka meşrubat bardağı var. Üçlü olarak. Şöyle göstereyim sizlere de. Bunlar e, kaç e, fiyatlarına bakalım. Fiyatı ise kırk T L Paşabahçe'nin. E, boyutları ise beş yüz cc çapında. Şöyle göstereyim tekrardan. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise Lav e, markasının meşrubat bardakları var. Bu da beş yüz otuz cc çapında. Fiyatını da göstereyim sizlere, otuz üç lira. Şöyle tekrardan sizlere bir göstereyim. Evet, şöyle bir de göstereyim sizlere. Saban Baba e, dekoratif cam kesim tablosu var. Şu göstereyim, sunum tepsisi olarak da geçiyor. Fiyatını da göstereyim sizlere, otuz T L. Şöyle farklı bir rengi daha var. Böyle mermer desenlisi olanın var. Bir de şöyle göstereyim sizlere. Böyle tüylü. Şöyle bir göstereyim sizlere. Gayet güzel. Dediğim gibi fiyatı ise otuz T L. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise Paşabahçe'nin Astella kaseleri var. üç yüz seksen beş cc çapında altı adet var içinde. Fiyatı ise elli lira. Şöyle bir göstereyim sizlere de onu. Gösterebilirsem tabii ki. Şöyle. Gayet güzel. Çok şık.
Mavi böyle kendinden e, şey desenlisi. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle metal orgulu e, meyvelik var. Bunun da fiyatı altmış beş T L. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle kulpu da var tabii ki. Şöyle göstereyim. Bir diğer ürün ise şöyle kozmetik olanı var. Bu da e, fiyatına da bakalım. Fiyatı ise otuz beş T L. Böyle tırtırlı ocağın üstüne koyup közlenebiliyor. Bu da alt tabanını da göstereyim sizlere tabii ki. Fiyatı da dediğim gibi otuz beş T L bir ürün. Evet, bir diğer ürün ise o oval metal tepsi var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Gayet güzel desenli, çiçek desenlisi. Fiyatı ise elli lira. Metal tepsiler. Burada ise şöyle göstereyim sizlere. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim. Dikdörtgen saklama kabı var. E, kulplu, şöyle kapağı kulplu üçlü olarak e, fiyatı ise yetmiş lira. Şöyle tuz, şeker, bir de e, çay giriyor. Tabii ki istediğiniz şeyleri koyabilirsiniz. Burada ise şöyle esse servis gereçleri. Şu en küçük boy olanı yirmi iki, yirmi beş milimlik, şöyle göstereyim sizlere en küçük boy olanı. Bunun fiyatı yirmi lira. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar, yanlış söyledim. Şöyle servis gereçleri bunlar oluyordu. yirmi lira. Tek bir ürün var şu anda. Ee, bu e, oval tepsilermiş. Şöyle göstereyim sizlere. Bu on yedi santim olanı. E, fiyatı on üç lira. Bir de şöyle büyük olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı e, şöyle bir kaldırayım bunu. Bu da e, büyük yuvarlak e, kek tabağı, kek tabağı olarak geçiyor. yirmi sekiz santim çapında. E, bu hem sunum tepsisi de oluyor tabii ki. Şöyle göstereyim. Bu da on yedi santim çapındaki küçük sunum tepsisi oluyor. Bir diğer ürün ise titiz hazneli klozet var fırçasıyla birlikte. Şöyle göstereyim. İki tane rengi var. Şöyle bir gri, bir de beyaz olanı. Bunların fiyatları ise yirmi beş T L. Burada ise ayaklı kağıt siyah metal e, var. Şöyle göstereyim sizlere. Gayet büyük ve güzel. Bunun da fiyatı kırk lira. Ee, burada ise şöyle tuvalet kağıdı asıcısı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı yirmi lira. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle borcamın e, tepsileri var. Paşa Bahçe'nin borcamı. E, bunların da o üç bin iki yüz cc çapında, fiyatı ise altmış beş T L. Şöyle açıp bir de göstermek istedim sizlere. Bakalım nasıl bir modelmiş.
Şöyle açıp bir göstereyim dedim. E, gayet güzel. Tavsiye ediyorum tabii ki, güzel kullanışlı. Çünkü ben de aynısını kullanıyorum. Evet arkadaşlar, burada ise çok amaçlı masa örtüleri var. Şöyle göstereyim sizlere. Bir böyle krem ve kendinden desenli böyle etrafı yıldızlı simli. Bir de şöyle sade olanı var. Ee, bunların fiyatlarını da göstereyim sizlere. Gayet uygun, on T L bir ürün. Bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Fırın eldivenleri var. Böyle gayet güzel. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları on lira. Bir de şurada tutacaklar var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel. Fiyatları ise yedi lira. Mutfak önlüğü var. Şöyle hepsi takım olarak yapabilirsiniz tabii ki. Bunların fiyatları ise on beş lira. Burada ise şöyle bakalım başka neler varmış. Evet, bu da önlük oluyor. Evet, önlük tutacak, bir de eldiveniyle birlikte takım oluyor. Evet arkadaşlar, bunları da size göstermek istedim. Bunlarla ilgilenen arkadaşlar var. Kaktüsler var. Şöyle göstereyim. Farklı farklı modelleri var tabii ki. Ee, şöyle göstereyim sizlere. İsimlerini tabii ki siz daha iyi biliyorsunuz. Ee, fiyatları da uygun. on lira bir fiyatı var. Kadın viskos e, alt oluyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bunların fiyatı yirmi beş lira. Ee, burada da farklı olanı var. Şöyle göstereyim sizlere. Burada ise kadın bato slip var. Bunlar da fiyatları on sekiz lira. Bak. Kadın kapalı terlikler var. Şöyle göstereyim onları da sizlere. Bunların fiyatı ise yirmi beş lira. Burada ise şöyle elit e, raftan tabureler var. Şöyle göstereyim sizlere. Bunun fiyatı otuz beş T L. Elit raftan koltuklar var. Onları da şöyle göstereyim fiyatlarını. Fiyatları ise iki yüz lira. Şöyle tam gösteremiyorum ama. Burada ise şöyle e, maydanoz yetiştirme kitileri var. Şöyle görselde olduğu gibi şu göstereyim sizlere. Burada ise şöyle biberler var. Ee, bir de domates var. Göstereyim sizlere. Ee, salatalık. Bir de e, fesleğen var. Bunların da fiyatları, her bir kutu fiyatı on altı, on yedi lira. Bir diğer ürün ise şöyle çilek yetiştirme kitileri var. Şöyle konserve kutusunda. Bunların da fiyatları yirmi lira. Göstereyim sizlere.
Fiyatını da. Burada ise şöyle botanik e, balkon saksısı var. Şöyle gayet büyük, güzel. Bunun fiyatı ise yirmi beş T L. E, botanik balkon saksısı şöyle bu bir küçüğü oluyor. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı on beş T L. Botanik saksı var. Bu da dokuz buçuk litrelik. Bunun fiyatı on beş lira. Burada ise balkon e, botanik saksılar. Bu da dokuz buçuk litrelik. Bunun fiyatı ise on beş lira. Şöyle fiyatlarını da göstermek istiyorum sizlere. Burada ise e, üç yetmiş beş litrelik. Bunun fiyatı ise sekiz lira. Şurada gri olanı da var. Böyle tabaklı tabii ki. Şöyle göstereyim sizlere. Burada ise şöyle küçük olanlar var. Bunların fiyatları dört lira. Şöyle iki farklı renkleri de var tabii ki. Burada da iki yirmi beş litrelik. Bunun fiyatı ise altı lira. Şöyle göstereyim. Tabakları da altında tabii ki. Şöyle alt tabakları da var. Burada ise şöyle sambul saksılar var. Küçük boy. Böyle farklı bir e, alt tabanı var. Tabii ki bunun fiyatı altı lira. Bir de bunun bir büyüğü var. Şöyle göstereyim sizlere. E, bu da farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle düzelteyim. Şöyle renklerini de göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları sekiz lira. Bunların daha büyüğü var. Bu da iki litrelik. Ee, bunların fiyatları ise on üç lira. Burada ise sümbül balkon saksıları var. Şöyle göstereyim sizlere. Ee, farklı farklı renkleri var tabii ki. Bunların fiyatları yirmi beş lira. Burada ise şöyle elvan kaktüs sükunet e, saksıları var. Böyle yuvarlak. Şöyle farklı modelleri de, renkleri de var tabii ki. Fiyatları beş lira. E, prizma saksılar var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları on lira. Şöyle prizma saksı. Şöyle göstereyim. Bu da küçük boy oluyor. E, yedi lira. Sümbül e, sulama kapları var. Şöyle bir tanesini açıp sizlere göstermek istiyorum tabii ki. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Sulama, e, sambül sulama kabı olarak geçiyor. Fiyatı ise on beş lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. İnşallah seveceğiniz ve beğeneceğiniz video olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.